Evet arkadaşlar merhabalar. Kışlık hazırlığı tüm hızıyla devam ediyor. Bu hafta da acı biber turşusu kuracağız ama közleyerek. Maydanoz, sarımsak, sirke, yağ, tuz. Harmanlıyorum hepsini bir arada. Daha sonra kavanozlara diziyorum. Sıcak kapatmaya çalışıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Kaynatmıyorum.
Kediler balıkları çiğ de yer.
Sen bak görürsün nasıl çiğ
Evet, buradaki
Valla ondan da fazla aşkım. Anam iki almış. Biz bir...
balığın peşindesin. Bekle, daha balık pişmedi ki.
Ne oldu anne? Kolay soyulması için sarımsakları suyun içine atıyorum. Biraz bekleyince çok kolay soyuluyorlar. Hayır.
Hayır ama bak, balık daha pişmedi. Pişsin. Bekle biraz. Ne oldu?
Limon? Ne bekliyorsun? Balık mı bekliyorsun? Balık mı bekliyorsun?
Balığımız da büsbüyük.
Sıcak ama no, yiyor yani. Normalde bu kadar sıcak. Biraz soğusun da daha iyi yer. Ama bekleyemiyor tabii. Böyle bayıldığı, sevdiği şeyler olunca sıcak da olsa fayda etmiyor. Ay salgın var, tam mevsim geçişi, ben de rahatsızım biraz. Boğazım falan ağrıyor, sesim de değişmiş. He, bak aklına şimdi mi geldi sıcak oldu? He? Bekle biraz soğusun. Yalayarak soğutmayı mı düşünüyorsun? Oh yarasın. Yarım saattir bekliyor.
Burada turşuları doldurma işlemi var. Burada kavanoz ayıklama işlemi var. Orada da yine azar azar buzluğa atma çalışmaları var. Közleniyor. Yine orada odun kırma çalışmaları.
Bir de biraz daha döküyorum. Sonra güzelce ne harmanlıyoruz.
Esansı eksik kalmış kızım. Son damlasına kadar çiçek yağını süzelim. Hatta şöyle yapayım ben bunu. Kavanoza dökeyim ya. Aksın içinde ne varsa. Yazık günah.
Mükemmel e, teknikler.
Görüyorsunuz.
Harika.
Yaşasın.
Kavanozu bin lira arkadaşlar. Instagram hesabı yüzünden, üzerinden satışa çıkartılır.
Kavanoz başı fiyat vermeyelim.
Kavanozun boyutuna göre değişiyor.
Fiyat vermeyelim. Fiyat kısmını yorumlarda sorun.
Özelden konuşalım.
<laughs> D M'den yazın.
Suyu sıcacık.
Sıcacık değil mi? Şimdi şey yaptı ya. Yağlı su bir de o, biliyor musun? Çok güzel olacak o. Aşkım su bu kaşık Elif'indir ama.
Özel tarif. Asla ölçüleri falan vermiyoruz.
Yok zaten.
Gerçek aş aşçılar e, ölçülere hiçbir zaman vermez.
<laughs> Püf noktası, püf noktasını vermeyelim. Noktasını biliyorum ama. Söylemeyeceğim.
Bende saklı.
Biz yaptığımız her şeyi sevgiyle, aşkla yapıyoruz, ondan oluyor.
Değil mi canım?
Bol bol anne ayağıma da düşürdün.
Aşkım bu akşam sen ellerinin acısından uyuyabilecek misin acaba?
Bilmiyorum. Annem de öyle dedi.
Çok mu acı?
Elleri şu an suyun içinde olduğunu hissetmiyor bence ama.
Yo değil.
E benim ağzımın tadı yok, o yüzden ben yedim ama hiç acı gelmedi bana.
Acı.
Sarımsaklarını da atıyorum.
Ha.
Kavanozlara. Hı, çekilin.